Şu bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle sarı olanlarından değil de yeşillerinden toplayalım.
Nasıl, sağlam mı? Pas falan var mı?
Bunlar biraz küçük olmuş ama alayım mı? Bir şey olmaz.
Bilmiyorum.
Bazıları yeşillerinden al Hava abla, yeşillerinden al, bir şey olmaz.
Ha, iyi iyi.
Yeşil olanlar, sarı olanlar zaten onlar. Oo, bunlar.
Doğal, tamamen kendiliğinden olma. Şimdi köyümüzde, evimize geldik ve Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün neydi bu ağacın adı?
Şunlar
Nara.
Çınar ağacı, çınar yaprağı toplayacağız arkadaşlar.
Ha bunlar ne?
Böyle ablamla
yeşillerinden toplayalım işte.
Ha bunlar ne bileyim.
topluyoruz.
Şunlardan bir şey olmaz herhalde.
Onlar bir şey olmaz.
O zaten yaprakta illaki olur o kadar.
Zararsız. Evet.
Tam şey olmaz. Bu yaprağı Ağustos'un sonlarına doğru, Eylül'ün başlarına yakın yani.
Yok, Temmuz'un sonunda, Ağustos'un baş.
Ha, Temmuz'un sonu Ağustos, o zaman biz
Ha
Ha.
biraz geç mi kalmış?
baksana ha bunlar ne?
Yok, baş. Tamamdır da bu zaman
Ha şimdi şey ha.
Hava. Bunlar bunlar.
Olsun olsun bir şey olmaz. O, o bir şey olmaz öyle.
Yıkarsın.
Ha yıkayacağım zaten. Onları ben şimdi değil de yaparken yıkarım. Şimdi kurutup bu e, kireç lemelere
kireçlenme falan. Videomuzun sonunda çınar yaprağı nedir, faydaları nelerdir, onları inşallah sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Videomuzun tamamını seyrederseniz inşallah orada da
çok faydalı bir şey yaprak.
evet.
Ha böyle alayım.
Ufak olanları sarı olmuş. Demek ki o da fazla gelişememişler.
Bundan toplayan hiç olmamış. Nasıl? Hayır.
Yok yok çok oldu.
Niye buralarda şey yok mu?
Herkes, herkes bilmiyor ne.
Onu e, bazı bilenler de bunu yani inanmaylar.
Bak o üstteki
İnanmalar
abını.
O güzel bak alacaktım da.
önce Allah'tan sonra bundan
Evet, Allah şifa, şifa bekliyoruz.
şifa var yani. Ben denedim.
Önce Allah'tan sonra bu yapraklardan şifa bekliyoruz inşallah.
Çok iyi geliyor.
Evet inşallah.
Kireçlemelere.
Şifayı veren Rabbimdir.
Aynen.
Bunlar bir vesile.
Aynen. Şunların bir tane bakın.
Ya böyle çok şey oldu.
Şöyle ha bu tarafında
Buralarda başka yok değil mi?
Yok yok.
Bak onlar ne güzel ama.
çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel maşallah. Baksana şunlara. Heh.
Beş yırt şey mi var? Beş yırtık olması lazım.
Tabii tabii beş, beş tane derin yırtığı olacak bak.
Evet.
Bir, iki, üç.
Bir böyle bak.
Bu işte beş tane var yani, beş taneden de fazla yani da beş tane derin yırtığı var.
Aha. Yani beş parmak yani. Evet. Evet.
Bak. Çok güzel.
Bunlar güzel değil mi?
Güzel güzel.
Güzel.
Aha, ben ha burada bir gördüm de bu ne? Bu tarafa geçtim, oraya bakmadım.
Beşte mi tam binecek arabaya?
Beşte orada olacağız.
Ha, iyi o zaman. Daha saat üç dört beş.
Beşi çeyrek geçe.
Ya bu araba alır mı onları bilmiyorum işte.
Hakkari'ye gidecek.
Ayarlayacağım. Olmazsa birazını alırsın, birazını da sonra balkona dolup fındıktan sonra yine.
Arkadaşlar, çocuğumuz izine gelmişti. Polis. Hakkari Yüksekova'dan. Bugün dönüyor inşallah.
Allah yine hayırlısını gidip gelmek, görüşmek nasip eder inşallah.
Amin. Allah razı olsun inşallah.
Amin amin.
Ana onları da alsın ama.
Hangileri? O, onun ortasında bir leke gördüm de.
Ha o büyüğünün mü?
Aha, topladım, onun için almadım. Ha bu ne diyorsun da.
Allah Allah.
Ha burası kuş falan dedim acaba.
Ha.
Şey yapmış ya, baksana.
Şunlardan
He, kuş pislemiş ama.
Ha, o yüzden almadım, boş ver.
Evet.
Ha bu tarafta var, ha buradan. Ha burada da güzel var. Her, zaten bu topladıklarımız bayağı oldu da ha buradan yine güzellerini biraz daha alırım.
nasıl buradan çekebilir miyim bakayım?
Ondan çekilmez ki.
Ne bileyim, bulamadım bir odun.
Daha böyle şey fazla şey yapmaya gerek yok. Aldıklarımız yeter, ha böyle alabildiklerimiz zaten.
Bayağı oldu zaten ya.
Ya bir hoş temeli oldu mu yeter, fazla olmasına gerek yok tabii. Bu budananlar çok büyük olmuş. Bak, bak bunlar.
Aslında uşaklara gösterseydik sökmeye başlardılar.
Ha, olsun şimdi gider bakarız inşallah.
Ha bunları alayım değil mi?
Ama dur şunun tepesini aşağı çekeyim ben. Çekeyim.
Bunlar yeter ya.
Burada üzümler de kızarmaya başlamış ha.
Ha, epey oldu ha.
Oldu oldu. Ha.
Buna zaten ne kadar içeceğim ayda?
Yani yirmi iki gün içmen lazım içtim mi? İki kere.
üç hafta yirmi bir gün.
yirmi bir miydi?
Oy tamam.
Ama ben bir ay içmiştim.
Ama işte yine olacak o zaman.
Bir ay o bir şey olmaz herhalde. yirmi bir gün ama ben bir ay içmiştim bunu. Çok da faydasını görmüştüm. Şimdi bir daha içeceğim inşallah.
Ee, İnşallah.
Burasını Allah inmedi aşağı kazmayla onu.
Az dur ben çekeyim.
Kazmayla şey yapalım.
İşte ha burayı ha bunları alayım ben.
O sallamayır ama.
Ha.
Dur kazmayla alırım.
Ha bunları alayım. Annem nerede be?
Bir köyde.
İyi mi be?
İyidir iyi.
Annem çok önemli.
Tamamdır herhalde.
Tamam tamam.
Evet.
Yeter herhalde.
Yeter yeter. Burada üç kişiye yetecek yaprak oldu sayarsak bunlar.
Niye kaç tane koyup içiyorsunuz?
İki tanedir ya üç tane unuttum ama iki tane olabilir.
He.
Onu yere bakarız.
Bakacağız onu. Bakacağız aynı.
İbrahim Saracoğlu'ndan bakarız o. Güzel anlatıyor.
Haydi.
Ana oralarda var bak onlar.
Var.
Nasıl?
Nerede?
Ha üstünde hava.
Ha onlar.
Ha.
Ha bunlar mı?
He. Ha, sen de
Benim de dizlerim artık ağrıyor. Ben de içeceğim.
Abla sana da toplayalım. Sen içmiyorsun.
yok yok. Hayır. Bir şey getirdim. Onlar nasıl oldu? Herkesten duruyorlar zaten.
Daha içmedim ben.
Ney?
Yok. Ha o şeyler götürüp o kırk çivi. Kırk çivi.
Tamamdır değil mi?
Tamam.
Tamam tamam.
Oo, maşallah o elma da ne güzel var.
Seneye bizimki olur herhalde.
Hani hani elma, elma, elma.
Elma mıdır o armut mu?
Bizim ne elma, elma vardı, oldu ziyan oldu ya.
Oldu mu?
Oldu da geçti bile.
Yani sardı da.
Ah, he, ha bunu.
Ha bu da Yılmaz herhalde o şey mi?
Savcı da.
Abi çiçekler sağ, sarı kantaron dediğimizin şeyi mi acaba? Sarısı değil de bir tane var ya pembe.
Yok.
Ben bilmiyorum ki.
Dur bakalım ona benziyor. Ben bakacağım ona.
Yok yok. Onlar kantaron değil.
Ya kantaron değil de zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi topladık çınar yaprağımızı. Eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Hava ablamın oraya gitmiştik. Orada komşudan çınar yaprağı topladık ağaçtan. Boş odada, kuru ve serin yerde serip kurutacağız bunları arkadaşlar. Böyle.
Bunları güzel kuruduktan sonra şöyle istif edeceğiz. Besli torbaya.
Evet.
Sonra çayını yaparken yıkayacağız bunları.
Bunları
Şimdi yıkamayız biz bunları.
yıkayıp da şey yapsaydık keşke.
Yok öyle şey oldu mu yıkamadan olmaz.
Islandım olmayın.
Böyle daha güzel kuruyup sonra yaparken yıkayacağız.
Evet.
Bunları şey yapsan, öğütsen böyle un haline getirsen, hani çay gibi yapsan yıkayıp da kurutman lazım ama biz tumar kullanacağımız için böyle bütün kurutacağız. Çayını yaparken yıkayacağız. Şöyle sarıları olmazsa böyle karışanları alacağız. Şöyle tamamdır. Zaten hemen kuruyup azalacaklar onlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde serdik. Şimdi burada ne zamana kurulacak?
Bir hafta yani üç dört güne kururlar ama biz yine bir hafta on gün yok.
Bunu güneşte de kurutanlar var bunu herhalde.
Güneşte kurutmayacağız. Serin yerde kuruması faydalı olması için hiç güneş almayacak.
Öyle mi? Tabii güneş zaten şey yapar bunu. Her şeyini alır, zehirler belki de, değil mi?
Güneş tabii güneş almayan serin bir yerde kuruması lazım.
Güneş zararlı. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun toplanış şeklini, saklamasını, kurutmasını, faydalarını, bütün her şeyini anlatılacak kısma geçiyoruz.
Çınar yaprağı, Platanus cinsine ait ağaçların yapraklarıdır. Türkiye'nin birçok bölgesinde, özellikle Marmara, Ege, Akdeniz ve Karadeniz gibi ılıman iklimin hakim olduğu yerlerde yetişir. Toplama, kurutma ve saklama. Çınar yaprağı, dalında kuruduğu zaman, genellikle sonbahar aylarında toplanmalıdır. Erken toplanan yapraklar, toksik etkilere sahip olabilir. Yaprakları topladıktan sonra, gölge bir yerde kurutmalısınız. Kuruyan yaprakları bez bir torbada veya hava almayan bir kapta saklayarak uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Faydaları ve hazırlanışı. Çınar yaprağı, geleneksel olarak eklem ve kemik sağlığı, kireçlenme, romatizmal ağrılar, diş ve diş eti sorunları gibi rahatsızlıklara iyi geldiği düşünülür. Ayrıca iltihap kurutucu, ödem çözücü ve ağrı hafifletici özellikleri olduğu da belirtilir. Çay olarak, bir su bardağı kaynamış suya bir eksi bir virgül beş yemek kaşığı kurutulmuş çınar yaprağı ekleyip on dakika kadar demlendirebilirsiniz. Günde iki bardak içmek yeterli olabilir. Ancak iki bardak arasında en az üç saat boşluk bırakılmalıdır. Kür olarak, büyük boy iki adet kuru çınar yaprağını parçalayarak, bir su bardağı kaynar suya ekleyip, bir dakika kısık ateşte kaynatıp süzebilirsiniz. Bu kürü iki hafta boyunca düzenli kullandıktan sonra üç gün ara verip tekrar iki hafta devam edebilirsiniz. Kullanım süresi ve yan etkileri. Çınar yaprağını on beş gün düzenli kullandıktan sonra en az üç gün ara verilmesi tavsiye edilir. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde kullanılması önerilmez. Erken toplanan yapraklar, mide bulantısı ve toksik etkiye neden olabilir. Nadiren de olsa tansiyon yükselmesi, bulantı, kusma, ciltte döküntü ve baş ağrısı gibi yan etkiler görülebilir. İlaç kullanıyorsanız, çınar yaprağını kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Hava ablamın oraya gitmiştik. Orada sağ olsun, var olsun, berhudar olsun. Güzel çınar yaprağı komşunun oradan bize toplayıp verdi. Beraber gittik, topladık güzelce. Topladıktan sonra evimize geldik. Evimizde de sermesi ve kurutulma şeklini, daha sonra da son olarak nasıl kullanılır bunu güzel bir anlatım, sunum olarak sunduk. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.